Ses geliyor mu? Ses bir iki, ses bir iki. Adı...
Hayati
<laughs> Evet, ses geliyor mu arkadaşlar?
Şimdi Hayati'cim biliyorsun ki bende kalan son yüz T L'm var.
Aynen abi.
Onu sana gönderen Trojan T R Burak kardeşine selam söyle abine.
Hepsine buradan çok çok selamlarımı gönderiyorum. Hepsini candan, yürekten, kalpten seviyorum.
Gel yürüyelim biraz sohbet edelim seninle.
Allah'ın bütün mutlulukları, bütün hayalleri, bütün sevdikleri güzel ailesinde, güzel sevdiklerinde olsun. Allah her zaman hepsinin kalbinde, güzel hayallerinde olsun inşallah.
Şu anda görmüş olduğum bu, bu Taksim hakkında ne düşünüyorsun?
Allah hepsine sağlık versin. Bu Taksim'e aklımda kendimi bu Taksim'den kurtarmak istiyorum. Şu kötü şeyleri kendim için, Allah için bırakmak istiyorum. Bir tedavi olmak istiyorum.
Peki birisi sana destek olsa tedavi olur musun kardeşim?
Olurum. Ben sözümü söz, ekmeğe basarım, Kur'an'a el basarım, gözümün önünde yeminimi içerek bundan sonra her şeyi bırakırım.
Peki sence uyuşturucuyu bırakmandaki en büyük sebep nedir sence?
Yani çok pislik bir şey abi ya. Çok lanet bir şey ya. Adamı uyutmuyor, gezdiriyor.
Hı hı.
Adamı mahvediyor. Yani adam çok şey diyor yani. Kötü hayallere sokuyor yani, anladın mı?
Peki suç işlemene sebep oluyor mu?
Rüyalara sokuyor. Ya yani bekçiler geliyor, arama yapıyor. Bir şey içiyor mu? Şunu yapıyor mu? Yani çok kötü bir şey, anladın mı abi? Yani Allah beni bu şeyden kurtarsın da başka bir şey istemiyorum da abi.
Vay be hayat.
Yani benim hayatım bu. Bak burada sakat bir abla vardı ya.
Evet.
Onu bir de bekçiler götürdü, yakalandı o. Eşya, eşya, eşya yakalandı, yakalattı üstünde.
Cezaevinde mi şimdi? Uyuşturucu madde yakaladı.
He.
Vay be hayatı. Peki gelen güneş.
Vallahi güneşi seviyorum arkadaşlar. Hem güneşi seviyorum, hem de kurban olduğum Allah'ı seviyorum.
Hı hı.
Hem de yanımdaki güzel abimi seviyorum. Allah onun gönlüne göre versin.
Allah razı olsun.
Allah onu sevdiğinden, güzel hayatından ayırmasın inşallah.
Amin. Gel biraz turlayalım hayat.
Hatırlıyorum abi. Ne içeceğiz?
Ne yapmak istiyorsun?
Ha, ne yapalım abi? Geziyoruz işte abi. Ben abi kardeş geziyoruz beraber.
Peki şu an mesela alacağın parayla yemek mi alacaksın yoksa?
Bak ben sana dedim orada, aşağıda da söyledim, sen bana inanmıyorsun.
Ne yap?
Bak sen verdiğin parayla hemen yemek almadıysam Allah beni burada yaşatmasın baba.
Allah razı olsun.
Ha. Sen bana inanıyorsan her zaman Allah'a da inanacaksın. Allah'a inanmıyorsan bana da inan inanmıyorsun o zaman.
Vay be hayat. Ama ben sana estağfurullah oğlum, Allah'a inanıyorum tabii.
Ya. Ha. Ha. Benim sana bak sözüm, ben sana sözümü verdim.
Ben bir şey diyeceğim. Peki senin için hayatın anlamı ne?
Benim için hayatın anlamı nedir biliyor musun? Bu dünyada mutlu olmam. Şu eşya, şey, kötü şeyi bırakmam. Allah için benim bu hayatta kendim için mutlu olmam.
Vay be Hayati'cim.
Hayatım benim budur baba.
Taksim Anıt var ya şurada ileride.
Ha şu mu?
Hı hı.
Allah ne için baba, millet geliyor fotoğraf çekiliyor.
Hı hı.
Sevgililer geliyor fotoğraf çekiliyorlar.
Bugün on sekiz Mart.
Aynen on sekiz Mart.
Bugün ne günü?
Bugün ne günü?
Çanakkale.
Çanakkale. Bir de neydi?
sekiz Mart Kadınlar Günü, oraya girme.
<laughs>
<laughs>
Çok tehlikeli adamsın.
Ama öyle. Sen oraya girecektin değil mi?
<laughs> He, <laughs> boş ver.
Ulan Hayati.
He. Vay be.
Şu anda ne yaptın? Sabah kalktın.
Sabah kalktım. Bir tane abla geldi. Simit verdi bana. Simit yedim, gittim o çay ocağında. Çay içtim iki bardak. Ondan sonra bir daha geldim buraya, bir daha gittim oraya, oturdum biraz. Ondan sonra böyle hayat böyle.
Vay vay Hayati.
Öyle işte abi. Allah yardımcımız olsun. Allah bize güç, sağlık, huzur versin inşallah.
Amin amin Hayati. Şu an kar yağışı başladı. Ne düşünüyorsun?
Hani başlasın abi, ne yapayım? Geçerim alt geçite. Otururum orada biraz.
Hı hı.
Ondan sonra gerisi Allah büyük.
Benim de sol kolum sakat biliyorsun değil mi?
He.
Acıyor. O yüzden kamerayı pek tutamıyorum ama tek elle tutacağım. Sallanıyor biraz.
Aynen.
Ah be Hayati'cim.
Vay benim güzel abim be. Yapacak bir şey yok Allah.
Hava kapalı, ben sana bir şey söyleyeyim.
Aynen baksana havaya.
Kar yağışı başlayacak.
Aynen bak.
Seni seviyorum.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler.
Gel biz de bir A T M'ye gidip gelelim iki dakika.
Hadi gidelim baba.
Ah hayata.
Ay be.
Taksim, Taksim, Taksim.
Murat, Murat diyor ki o şey sana diyor elbise melbise alacak diyor. Doğru mu?
Kim?
Murat, Murat.
E.
Senin için diyor.
Ben mi?
He.
Vallahi ben sana şöyle söyleyeyim.
Aha adam telefon düştü bak.
Bir dakika şunu.
<laughs>
Elbise konusu, şimdi senin bedenini çözmemiz lazım.
Aynen.
Sana bir elbise almamız lazım. Nasıl yapalım?
Vallahi bilmiyorum abi. O sizin kendi tercihiniz. Ben size bir şey diyemem. Yani ben istediğiniz, istediğiniz kadar telefonla konuşurum. Sıkıntı yok. Ha ben yok da demem. Konuşurum. Abi kardeş olarak.
Bizim amacımız ne biliyor musun Hayati?
He.
Seni tedavi ettirmek.
Aynen ben de onu istiyorum ya. Bak ben size telefonun aşağısında ne dedim?
Seni tedavi
Söz verdim değil mi?
Ama peki bırakacağım mı bu işi?
Ne? Bak söz verdim bak. Ne dedim ben size orada? Sözümü verdim.
Tamam bırakacağım.
He, bir insan ağzından söz çıkıyorsa bir sefer söz çıkar.
Tamam, uyuşturucuyu bırak.
He, bırakacağım bak yemin ederim ama. Bak ama Allah şahit olsun ama.
Bana şöyle, benim söylediklerimi tekrar et.
Ha. Ha.
Ben söz veriyorum, uyuşturucuyu bırakacağım.
Ben söz veriyorum uyuşturucuyu bırakacağım.
Tamam.
Ha bak söz verdim. Ben iki sefer söz verdim sana. İki sefer söz verdim arkadaşlar. Ben sözümü veriyorsam, sözümle duruyorsam, iki sefer söz verdiysem Allah şahit olsun bundan sonra içmeyeceğim. Allah bir daha da düşürmesin.
Amin kardeşim. Ben şimdi kamerayı tek elle tuttuğum için elim acıyor.
Benim sözüm budur.
Tamam bir dakika dur, kamerayı bir dakika kapatacağım.
He.
Gel biz A T M'ye gidiyoruz, gel.
He.
Ziraat nerede vardı?
Allah bilmiyor ki.
Şeyde, İstiklal'in orada vardı değil mi?
Ha isteyen orada var.
Bak Yunuslar nasıl ki.
Ha kesinler amına koyayım.
Bunlar zaten gariban, garibana güç, güçleri yetiyor.
Ya öyle dememek lazım da onlar da görev onlar
Ana ne diyor abi? Benim kaç sefer battaniyemi attılar gittiler ya.
tamam onlar da görevini yapıyor ama battaniye atmak doğru bir şey değil.
Ya battaniyemi araba çöp arabasıyla beraber geliyorlar. Zabıtalarla beraber geliyorlar. Atıyorlar battaniyemi içi, arabanın içine. Ayıp değil mi ya sokakta kalanın battaniyesi atılır mı ya? Lan biz de insanız lan biz de insanız oğlum biz de insanız. Oğlum gidin zenginlere karışın, garibanlara değil. Garibandan zarar gelmez, anladın mı? Gidin zenginlere karışın ki neyin ne olduğunu anlayın. Ama anlamıyorlar işte bak garibanlara gücü yetiyor.
Vay vay vay.
İnsan olsalar, adam olsalar garibana güçleri yetmezler, anladın mı? Demek ki insan değiller.
Aynen.